Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle El Kızı dizisinin Ezo'nun babasının cenaze töreniyle karşınızdayım. Herkese iyi ve güzel seyirler. Ezo'nun babaannesi Ezo'ya üzülmediği için çok kızar ve öfkelenir. Ondan ağlamasını ve babasına yas tutmasını ister. Lakin Ezo ise ne yas tutar ne de ağlar ve hiç üzülmez. Çünkü vaktiyle Resul Bozdağlı Ezo'ya çok zulümler etti ve annesini öldürmüştü. Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.